Yeni bir Excel videosundan herkese merhaba. Bugün yine bir takipçimin sorusu üzerine bir nasıl yapılır videosu paylaşıyorum. Takipçimin sorusu şu. Excel'de herhangi bir VBA yani Visual Basic kodu yazmadan acaba bir il ve ilçe seçimi uygulaması yapılabilir mi? Yani şöyle işlemeli. Burada bir il seçimi yapacağız. Bu ilin ilçeleri burada filtrelenmiş olarak bir açılı listede sıralanacak. Bu uygulama normalde web sayfalarında arka planda çalışan bir ilişkisel veri tabanı ile yapılıyor. Ama Excel'de de bunun ilkel bir versiyonunu kod yazmaksızın yapmak mümkün. Yine bu uygulamada Office 365 kullanıyor olacağım ve kullandığım fonksiyonlar da yine Excel'in güncel fonksiyonları olacak. Elimizde internetten bulduğum bir il ve ilçe listesi var. İller plakasına göre birer ID'ye sahip. İlçelerde bağlı oldukları ilin plakası ile listelenmiş. Biz de şöyle yapacağız. Önce burada il seçimi için buradaki il listesini kullanacağız. Daha sonra ilçe seçimi için bir filtre fonksiyonu kullanıp üst tarafta seçilmiş olan ile bağlı ilçeleri burada listeleyip yine daha önce yapmış olduğumuz gibi veri doğrulama altında bunu liste olarak burada bir referanstan çekeceğiz. Sırayla başlayalım. İl seçimi için elimizde zaten bir liste var. Doğrudan Data Validation ya da Türkçe veri doğrulama aracından listeyi seçiyorum ve kaynak olarak buradaki illeri seçip OK'ye basıyorum. Artık burada iller zaten karşımıza geliyor. İlçe seçimi için ise burada seçili olan ile bağlı ilçelerin filtrelenmesi lazım. Dolayısıyla önce burada bu ID'ye karşılık gelen ili buraya eklememiz lazım. Bunu xlookup ile yapalım. Xlookup bu plakayı iller tablosundaki plaka ile eşleştir. F4 ile sabitliyorum. Sonra karşılık gelen il adını F4'te sabitle bize getir. Evet, bir Adana, aşağı doğru formülü uzattığımda 2 Adıyaman. Artık hangi ilçenin hangi ile bağlı olduğunu biliyoruz. Geldik bu ile bağlı olan ilçeleri burada filtreleyip göstermeye. Arka planda işler diye bir çalışma sekmesi açtım. Filter fonksiyonu ile bu filter fonksiyonu bizim ilçeler tablomuzdaki tüm ilçeleri seçili olan ile göre filtreleyecek. Filter, neyi filtreliyoruz? İlçeler tablosundaki ilçeleri neye göre filtreliyoruz?
Tablodaki il satırının eşittir bizim seçmiş olduğumuz il olmasına göre. Artık burada hangi ili seçersek seçmiş olduğumuz ilin ilçeleri bu alanda filtrelenmiş olacak. Ama ilçe sayısı değişken, yani 3 değil 5 değil, sabit bir sayısı yok. O yüzden burada data altında veri doğrulama aracını liste olarak kullanırken kaynak olarak şöyle bir seçim yapmamız mümkün değil. Çünkü sayı burada belirsiz. Filter gibi güncel Excel fonksiyonlarında şöyle bir işlev var. Burada ben sadece A1 hücresini seçiyorum ve bu satırlar tek bir fonksiyona bağlı olarak üretildiği için bunun sonuna bir tane diyez ya da sharp, nasıl isimlendiriyorsanız karakteri koyup OK'ye basıyorum. Artık seçmiş olduğum ile göre bir de İstanbul yapalım. Kaç tane ilçe varsa sayısı önemsiz. Buradaki ilçe seçiniz açılır kutusuna bastığımda bu ilçeler listelenmiş olacak. Bir de Adana yapalım. Pozantı gibi. Benzer şekilde buraya semt, mahalle, elinizde nasıl bir veri seti varsa aynı mantıkla eklemek de mümkün. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.